Ne arıyorsun sen burada?
Seni bekliyordum.
Beni mi bekliyordun? Neden?
Konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız ki seninle? Ortak konumuz mu var?
Evet. Hem de çok önemli bir ortak konumuz var.
Öyle mi? Neymiş?
Işık.
Işık artık senin konun olamaz.
Bu kadar emin olma.
Ne söylemeye çalışıyorsun sen?
Işık dün gece bana seninle birlikte olduğunu söyledi. Ne zamandır istiyordum bunu, değil mi?
Seni ilgilendirmez. Hala kızın peşinde mi dolanıyorsun sen he?
Bizim onunla aramızdaki mesele bitmez Harun. Ne Işık'ı benim hayatımdan ne de beni onun hayatından çıkartıp atamazsın. Bu zor.
Onu çoktan kaybettin sen. Seni çoktan hayatından çıkarıp attı. Hala bunu anlamıyor musun?
Ben her şeyi anladım, merak etme. Dün gece gözlerinin içine baktım çünkü. Orada ne gördüm biliyor musun? Kendimi. Hala orada duruyorum.
Yarın uçağın kaçta?
Öğleden sonra gideceğim.
Hı. Bugün pastaneye gelen adam kimdi?
Ha, o eski bir asker emeklisi.
Mesele neydi? Özel Harp Dairesi mi?
Evet, Hilmi Bey kendi görev süresi içerisinde arada sırada özel harp dairesinden bahsedildiğini duymuş.
Hı.
Ama o bu oluşuma hiç dahil olmamış.
Peki senin ne işine yarayacak o zaman?
İşte beni başkalarıyla tanıştıracak. Tabii ikna olursa. Biraz düşünmek istediğini söyledi. Ben de tamam dedim.
Necdet, lütfen dikkatli ol.
Hı.
Biliyorsun seni bu konuda destekliyorum ama dikkatli olman lazım.
Hı.
Son zamanlarda memlekette olanlar beni çok korkutuyor.
Hayatım ben dikkatliyim, sen endişelenme. Gel bakayım.
Günaydın Zeynep. Bu sabah nasılsın? Hemşire hanım bir şey yemediğini söyledi. Ama böyle yaparsan sana tekrar serum takmak zorunda kalacağız.
Bugün sana bir hikaye anlatmak istiyorum Zeynep. Kendi hikayemi. Senin kadar genç birinin elimden nasıl kayıp gittiğini anlatmak istiyorum. Biliyor musun, insan bazen en sevdiğine yardımcı olamıyor. Sana neler yaptıklarını tahmin ediyorum. Çünkü aynısını benim karıma yaptılar. O senin kadar dayanıklı değildi. İkinci haftanın sonunda öldüğünü söylediler. Tıbbi bir takım gerekçeler koydular önümüze. Ama asıl nedeni hepimiz biliyorduk.
Üzülmemelisiniz. Çünkü kurtulmuş. Ölüm bir kurtuluş bence. O hatıralarla yaşamaktansa ölmek. Bana yapılanları bilmiyorsunuz. Bilseniz en iyisi ölmek.
Öyle mi? Peki sevdiklerin ne olacak? Sen gittikten sonra onların nasıl acı çekeceğini hiç düşündün mü? Hem uğruna ölümü göze aldığın davan ne olacak? Şimdi hepsini çöpe mi atacaksın?
Sana bir kitap getirdim Yasemin abla.
Sevgi Soysal.
Beğenirsen başka kitapları da var, alırım sana.
Teşekkür ederim Harun.
Tekrar uğrarım, sen de dinlenmiş olursun.
Sağ ol Haruncuğum.
Hoşça kal Işık.
Geliyorum. Harun.
Senin neyin var? Ne oluyor?
Bilmem. Sence?
Hiçbir fikrim yok. Bilsem sorar mıyım sana?
Evlenme teklifimi neden kabul etmedin Işık?
Bunu konuşmuştuk.
Evet. Sen bir şeyler söylemiştin, hatırlıyorum.
Ne demek istiyorsun sen?
Dün gece Yaşar benimle konuşmaya geldi. Senin hala kendisini sevdiğini söylüyor. Aranızda kimsenin anlayamayacağı bir bağ olduğunu anlatıyor.
Harun. Ama
Bu doğru mu Işık, söyle. Hala ona bağlı mısın?
ne konuşuyoruz biz ya?
Söyledikleri doğru mu değil mi Işık? Ben cevabımı aldım. Bu durumda artık ilişkimizi yürütemeyiz Işık. Bu artık olmaz.
Buyurmuş olduğunuz gibi Ecevit geri adım attı. Ancak Senatör Niyazi Ünsal ve Milletvekili Süleyman Genç hadisenin peşini bırakmıyor. Bir de İstanbul'da genç bir milletvekili var, Necdet Aygün. Onları yakından izliyor, bilgi kaynaklarını kontrol ediyoruz. Emir buyurduğunuz gibi yeni safhanın hazırlıklarını tamamladık. Halkı şiddet ortamına dahil etmek için mutlaka bir yol lazım. Bunun için bir fikrimiz var. Bazı arkadaşlar bu projeye itiraz ediyorlar. Alevi-Sünni çatışmasının sağ-sol çatışması gibi kontrol altında tutulamayacağı endişesini taşıyorlar. Biz önerdiğimiz ili özenle seçtik. Halkı devlete bağlı geniş bir kesim var. Bu aşamaya mutlaka geçmemiz lazım. Aksi takdirde emir buyurduğunuz G günü şartlarının gerisinde kalacağız. Önerdiğim ile dair raporu arz ediyorum efendim.
Herkese merhaba. Havaalanına gitmeden önce uğrayıp bir sizi göreyim dedim.
Sen haberi görmedin herhalde abi.
Ne haberi?
Bu geçen gün seni ziyarete gelen adam değil mi?
Asker emeklisi Hilmi Dokur sokak çatışmasının ortasında kalarak hayatını kaybetti. Neler oluyor?
Sanki sokak çatışması süsü verilmiş gibi. Ya da bana öyle geliyor.
Bana da. Hedef kesinlikle Hilmi Bey'di. Çok üzüldüm Sevim ablam.
Adamı resmen sokak ortasında vurmuşlar Necdet, apaçık ortada.
Buna benimle görüşmesi sebep olabilir mi?
Seni birileriyle tanıştıracaktı değil mi?
Evet, gelecek hafta tekrar buluşacaktık.
Her şey ortada Necdet. Senin kimseyle buluşmanı istemiyorlar.
Yani adam benim yüzümden mi vuruldu? Bunu mu demek istiyorsun?
Bilmiyorum ama bildiğim şu ki çok dikkatli olman lazım artık.
Ankara Cumhuriyet Savcı Yardımcısı Doğan Öz Ankara'da öldürüldü. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi Anayasa Kürsüsü doçenti Server Tanilli İstanbul'da silahlı saldırıya uğrayarak ağır yaralandı. Malatya Belediye Başkanı Hamit Fendoğlu evine gönderilen bombalı paketin patlaması sonucu öldü. Fendoğlu'nun öldürülmesini protesto edenlerin çıkardığı olaylar sırasında Malatya savaş alanına döndü. Birçok kişi yaralandı. Patlayıcı madde üretimi yapıldığı iddiasıyla Ankara Nükleer Araştırma ve Eğitim Merkezi kapatıldı. Ankara'da 22 öğrencinin yaralanmasına yol açan, Pazarcık'a ve Fendoğlu'na gönderilen bombaların bu merkezde üretildiği ileri sürüldü. Malatya olayları silahlı çatışmaya dönüştü. 1000'e yakın ev ve iş